Arkadaşlar, bugün tabii ki de arkadaşlar gizli bir ortam açmıştım. Olabilir miyim? Ben bilmiyorum nasıl. Arkadaşlar bu e, park eşya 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 işte öyle. Ondan sonra çok güzel, çok güzel. Koyalım ya. Kardeşim nereye koyacak ki? Oğlum, <clears throat> anne şu eşyaları alalım bir iki dakika. Kardeşim sen de git. Oğlum o zaman biz üst kata çıkıyoruz. Tamam baba, siz çıkın. Hadi gel çıkalım o zaman hayatım. Oğlum sen sabahtan beri neden burada bekliyorsun? Görürsün anne. Bekle biraz. Yes, çalıyor zil, çalıyor çalıyor anne çekil. Kim o? Postacı, po, po, postacı bir sürü hediyeleriniz var. Ver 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 ver. Hadi bye. Anne gelmiş anne. Ay. Bu ne oğlum? Oğlum bu ne? Bu ne oğlum? Anne hediye gel yukarı çıkalım görürsün. Hadi çıkalım.
Hayatım bu ne? Ay. Hediye hediye. <clears throat> Hadi gelin açalım, çok merak ettim. Yo, bunlar yetmemiş gibi bir de hediye mi gelmiş bize? Aynam da ayna. Şunu koyalım. Hadi açalım. Ben de açacağım. Tamam aç, en üsttekini sen açıyorsun. Kimin? Annemin. Annemin. Anne al. Oturamıyorum da. Neyse. Bu ne? Eşyalarımız. Aa, bunlar bana gelmiş. Çok güzel. Evet, bu burada dursun. Aa, bu da bana gelmiş. Bakayım. Tak tak. Montum. Aa baba bak, bu da senin. Kardeşim sana bir şapka gelmiş. Gözlük ve şapka gelmiş sana. Ya. Çok güzel. Bu da bana o zaman. Bu da annemiz. Ay. Bu da annemiz kardeşim. Yani ikiniz kullanırsınız. Bu da senin olsun. Şöyle bir şekil yapacağım. Aynen. Ne? Aa. Ama yuh. Yuh ama. Hemen bu kardeşim. Bu benim. Bu babamın. Bu da babamın. Bu annemin. Bu da babamın. Bu da babamın. Ay bu anneminmiş. Bir dakika. Bu benim. Dur bunu buraya asacağım. Bu kimin? Babam mı? Okey. Bu da bu ikisi de kardeşimin. Şunu banyo koyayım siz. Bu annemin. Zaten çok besbelli. Bu da annemin. Bu benim. Tabii ki de. Ama bunu başka bir yere koyacağım. Ben bunu gecelik olarak neyse hadi koyalım. Gecelikleri ayrı yere koyacağım. Mesela şunu da gecelik olarak koyalım ben büyük ihtimal. Bu da gecelik. Bu benim. Bu annemin. Bu da benim. Bunu baba ikimiz kullanıyor. Olur olur. Benim için sıkıntı var. Bu annemin. Bu benim. Oh. Dur bakayım hadi arkadaşlar. Zaten benim de ama neyse artık alıyorum. Şapkaları da buraya koyayım. Neyse. Bu anneminmiş.
Bu da annemin. Bu benim tabii ki de. Dur ya. Bu da benim. Ben gecelik olarak kullanacağım demiştim. Gecelikleri nereye koydum? Buraya koydum. Hayır. Gecelikleri en alt kata koyacağım o zaman. Bu da gecelik benim. Bu benim okul formam. Anne Allah. Çok komik. Anne bu kimin? Bu benim. Bu bir gecelik yani. Bunlar kardeşimin hepsi neredeyse. Kardeşimin, kardeşimin, annemin, kardeşimin, annemin, annemin, anneme, ay babama hep montaj, montlar falan gelmiş. Bu babamın, babanın şeyini versene. Abo bu annemin olsun, çok şey durdu babama. Bak bu da annemin. Ben bu gözlüğü takınca çok güzel durdu bunu. <clears throat> Tamam anne sen takın. Daha açılacak şeyler var, benim olsun. Bu sizin babamla. Baban yukarı kata götürsün. Burada seninle babamın var. Hayatım onları da götür. Ben şöyle bir şey yapayım. Tamam. Bu benim. Dur bir dakika. Bu benim. Benimki. Bu da benim. Ya dur. Heh. Bu da babamın. Baba çok çirkin oldun ya. Çıkar baba, çıkar şunu kafandan. Baba çıkar. Baba dünyanın çirkini oldun ya. Çıkar çıkar. Baba şunu giydireyim de çıkarayım bari. Çıkmıyor. Bir dakika arkadaşlar, ben bunu çıkarıp geliyorum. Arkadaşlar zorla da olsa çıkardım. Sonunda. Sen şuraya geç. Bir daha gelme. Allah aşkına gelme. Kimin? Bunlar kimin? Bir dakika bir dakika. Annemin ve benim bunlar da. Bir benim olduğuma göre. Benim, benisinin olduğuma göre. Böyle şöyle iki mevsim koyacağım. Anişko bu da senin. Bu kutuları ne yapabiliriz? Aşağı kata koyarız oğlum. Veya ben başka bir şey yaparım. Ama büyük ihtimal çöpe de atabiliriz. Şunu çöpe atıp geleyim bari de.
Aynen güzel oldu. Anne bu da senin tabii ki de. Yani senden başka kimin olabilir? Çok güzel takılmış. Ha, bunu da biliyoruz. Bu da kardeşimin, kimin olabilir? Ay, çok ağır oldu bence. Evimiz dolacak. Aynen bu da kardeşim veya benim olması lazım. Aynen bu da kardeşimin çünkü. Kardeşim sığacak. Aynen bu da kardeşimin. Bunu ikimiz de kullanabiliriz ama yani fark etmez. O yüzden. Al sen bir, bir, bir slime. Anne bunlar da senin. Bunu banyo yapalım. Banyoyu nereye koyacak? Nereye sığacak? Sığabilecek bir yer arıyorum. Aynen, güzel. Evet arkadaşlar, part ikiye gelin. Eşya düzenleme part iki. Ev değil bakın, eşya.